Beş sene evvel benim annem vefat etti. Ben yemek falan yapmadım. Sadece gelenler oturdular. Kur'an okundu, sohbet oldu, İslami sohbet yapıldı, çay dağıtıldı bu. yüz iki aşireti bünyesinde barındıran Kadim Aşiretler Federasyonu taziye yemekleri için ölü sahibi kredi borçlanıyor. Ayrıca bu geleneğin sünnete ters ve maneviyatı zedeleyici olduğunu vurgulayarak taziye yemeklerinin kaldırılmasını istedi. Doğru, doğru söylemişler, doğru karar almışlar. yüz iki aşiret taziye yemeklerinin kaldırılmasına karar vermişler. Değerli kardeşlerim, İslam'da taziye yemeği yoktur. Düğün yemeği vardır. Her şey birbirine karışmış. Düğünde yemek vermiyorlar, taziyede yemek veriyorlar. Tersine dönmüş. Adam, taziye sahibi zaten üzgün. Millete hizmet mi edecek? Bir de fakirse, parası yoksa gidiyor kredi çekiyor. Millet laf etmesin diye gösteriş için faizli kredi çekiyor. Onunla yemek veriyor. Bu caiz olamaz. Böyle bir şey caiz olamaz. Faize girmek caiz değil. Ayrıca İslam'da taziye yemeği yok. İslam'da olmadığı halde bu nasıl yayıldı? Zamanında birileri anasını babasını hayrına yemek yapmak istemiş. Ondan sonra bu böyle yayılmış gitmiş. Halbuki hayrına bir şey yapmak istiyorsanız başka şekillerde yapabilirsiniz. Taziye evi düğün evi değildir. Millet geliyor orada yemek yiyor, çay içiyor, tatlılar geliyor, sohbet ediyorlar. Taziye evi üzüntü evidir. Oraya giden insanlar yemek yemeye gitmez. Taziye sahiplerini teselli etmeye gider. Kendisi de ölümü hatırlamak için gider. Ayağını denk almak için gider. Hayatını değiştirmek için gider. Yanlış bir adet başlatılmış. Böyle devam ediyor. Bu taziye yemeklerini kaldıralım. Beş sene evvel benim annem vefat etti. Ben yemek falan yapmadım.
Sadece gelenler oturdular, Kur'an okundu, sohbet oldu, İslami sohbet yapıldı, çay dağıtıldı bu. Yani bu bir bid'at. Taziyede yemek dağıtmak bir bid'at. Her bid'at bir sünneti öldürür. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Her bid'at bir sünneti öldürür. Yani onu yaparlar insanlar ve o konuda sünneti terk ederler. Bid'atın sünneti öldürmesi bu, bu manada. Onu yaparlar ve yapmaları gerekeni yapmazlar. Taziye evinde insan dua eder, Kur'an okur, teselli eder, kendisi ölümü düşünür. Artık bunlar olmuyor. Hatta bazı taziye evlerinde yemek yerken şakalaşıyorlar, gülüyorlar. Sen buraya yemek yemeye mi geldin, düğüne mi geldin? Yani bu karar doğru bir karar olmuştur. Bu kararı alanları da tebrik ediyorum. Hani biraz evvel muhalefeti anlattık. İşte bu da bunun gibi şeylerde muhalefet etmemiz gereken şeylerdir. Bunlara muhalefet etmediğimizde bunlar yayılıyor. Herkes ben yapmazsam komşular ne der, akrabalar ne der? Buna bakıyor. Allah ne der? Sen ona bak. Taziye yemeği verdiğin zaman Allah sana kızacak. Vermediğin zaman komşuların sana kızacak. Tercihini yap. Allah mı kızsın, komşuların mı kızsın? Tercihini yap. Efendim orada yemek yeseler kötü bir şey mi? Sevabı o kişiye. Ama böyle bir sünnet yok. Herkes bunun gibi mantıklarla kendisi bir şey eklemeye kalkarsa din diye bir şey kalmaz. Herkes kendi kafasına göre bir din meydana getiremez. Bu sünnette yok. O halde biz bunu dinimize ilave edemeyiz. Din ilaveyi kabul etmez. Herkes yaparsa farklı farklı uygulamalar ve o kadar batılın içinde hak kaybolur. Hangisi hak, hangisi batıl, hangisi doğru, hangisi yanlış artık anlaşılmaz hale gelir. O yüzden bu aşiretlerin aldığı kararı tebrik ediyorum.